İsrail ordusu Gazze'yi işgal için hazırlık yapıyor. 60 bin yedek asker göreve çağrıldı. İsrail 18 Mart'ta ateşkesi bozmasının ardından 17 Mayıs'ta Gazze'de işgali genişletmek için “Gideon'un Savaş Arabaları” adlı saldırıları başlattı. 8 Ağustos'ta İsrail Güvenlik Kabinesi Gazze kentinin işgal edilmesi planını onayladı. Başbakan Netanyahu bu süreçte Gazze şeridinin tamamını işgal etmeyi hedeflediklerini açıkladı. Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir 19 Ağustos gecesi Savunma Bakanı YisraelKatz'a Gazze kentinin işgal planını sundu. Katz toplantı sonrası işgal planını onayladı. Plana göre yaklaşık 1 milyon Filistinli güneye kaydırılacak, kent kuşatılacak ve yoğun saldırılar sonrası işgal edilecek. İkinci aşamada ise Gazze'nin merkezindeki mülteci kamplarının işgali öngörülüyor. İşgal operasyonuna “Gideon'un Savaş Arabaları 2” adı verildi. İsrail ordusu hazırlık kapsamında 60 bin yedek askeri göreve çağırma kararı aldı. Saldırıların sürmesi halinde bu sayının 130 bine çıkabileceği belirtildi.
medyaankara.com.